Merhaba millet, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün Minecraft'ta yapılması gereken bir şey yapıyorum. Ve yeni bir survival serisine başlıyorum. Tek başıma, single player. Çünkü arkadaşlar oynadığımız Minecraft serveri kayboldu. Beraber çekecektik. Onu da çekemedik. O yüzden ben tek başıma çekeceğim. Şimdi başlayalım oyuna arkadaşlar. Güzel bir seri olacak. Bayağı arkadaşlar <laughs> bence en beğendiği seri bu olacak. Hem Minecraft hastalarına gelsin bu seri, hem de tüm hayranlarımıza gelsin. Ve şundan dolayı sizlere baya baya teşekkür ederim. Bir günde 30 abone geldi birden. Yani artmasının sebebini ne bilmiyorum ama yani hepinizden çok teşekkür ediyorum. Bunlar inşallah devam eder. Büyür kanalımız. Şu an 74 falan abone. Texture pek kullanmıyorum. Yakında kullanabilirim, kullanmayabilirim. Yakında belki modlarla Minecraft oynuyoruz serisi yapabilirim. Yapmayabilirim. Ama mod kullanmıyorum şu anda. Too many items bile kullanmıyorum yani. Bir 20 tane odun toplamamız yeter. Şu ağaç bitsin. Bırakacağım. Ondan sonra evimizi yapmaya geçeceğim. İlk gece evin için falan yapacağım. Sonra cobblestone toplayacağım. Cobblestone'dan demir kılıç falan yapacağım. Ondan sonra işte fırın falan yapacağım. Öyle ilerleyeceğiz. Seed de güzele benziyor. İnşallah umduğum gibi olur. Şunu bırakıyorum ben şimdi. Hop şunu alalım. Bir dakika arkadaşlar. Özür diliyorum. Heh. Şimdi daha az kasıyor. Kasmıyordu da daha az kasıyor şu an. Evin boyutunu çok büyük yapmayı düşünmüyorum. Ama <laughs> büyük oldu. Evin boyutunu büyük yapmayı düşünmüyorum fakat büyük oldu. Hayatta bitiremem bu evi. 4, 5 kat. Bir satırı zor bitirebilirim. Gel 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 gidelim. Gel hiç acımayacak. Çıkın oğlum hatta. Lan odun bitmiş elimdeki. Ben size dedim bir tane sırasını bile zor bitiririz diye.
Şimdi biraz daha odun toplayalım. Keşke evi biraz küçük yapsaydım. Bayağı şimdi 64 falan yetmiyorsa bayağı bir toplamam lazım. Bir 30 tane falan toplamam lazım. Keşke bu kadar büyük yapmayaydım. Ama iş işten geçti. Yerdekini aldım mı? Umarım güzel bir seri olur arkadaşlar. Genelde herkes iki kişiyle çekiyor seriyi de. Biz tek çekme kararı aldık. İnşallah tek kişi çekiyor, niye böyle çekiyor falan yorumlar almayız. Alırsanız da kim bilir belki Mert'le çekebiliriz Survival serisini. Ama belki yani kesin değil. Şu ağacı da alayım. Yeter diyelim. Yetmezse bir tane daha keseriz ve evimizi yaparız. Bu arada Peaceful'da oynamıyorum ben, evet. Easy de şu an böyle iron falan bulunca normal, sonra diamond falan geçince ise hard oynayacağım beyler. 22 tane daha odun topladık. İnşallah şimdi yeter. Bazıları çamurdan yapıyor. Single player olsa bile, ada tek başına yaşasam bile, Robinson Crusoe style olsa bile ben tahtadan yapma yanındayım. Hadi yarın bir gün Minecraft'ta deprem eklenecek. Ne yapacaksınız? Çamurdan evle mi dayanacaksınız? Aslında tahtadan da bir bok olmaz da. Yere düştüm, aşağı düştüm, yere düştüm. Bence yine yetmeyecek. Tabii bir gün böyle bunları bırakıp sabah olmasını beklemeyeceğim. Biraz daha toplayacağım. Ve kapı, işte chest, crafting table falan yapacağım. Ve bu arada zaten yetmedi.
İşte ikinci gün koyun buluruz. Bir şey yaparız. Yatak yaparız. Zaten ağaç bol. Bu videoyu isteyen sallasın geçsin. Fakat böyle genelde bu videoda evin içini falan yapacağım. İkinci videodan sonra asıl eğlence başlayacak. Şunu kırayım. Bir kapı yeri yapayım. Yine yetmeyecek. Böyle üstünü kapatalım bir de. De yetmeyebilir yine. Ben niye bu kadar büyük ev yaptım ya? Yetmeyebilir değil. Kesinlikle yetmeyecek. Belki ikinci bölüme kalmaz. Bir minimap yükler. Veya bir de Too Many Items yükleyebilirim. Gerekli olacağını düşünüyorum bunların ileride. Yine de ağaç topla topla ağaç bitmez diye düşünüyorum. Çünkü Minecraft'ta ağaç neredeyse sınırsızdır. Mesela Minecraft'taki dünya da yuvarlak. Gel gel git dön ve dünya mantığından aynı yere geliyorsun. Elinde sonunda bir ağaçlar biter. Ama bu seride asla bitmez. İnsan bir ay uğraşsa bile zor bitirir Minecraft'taki ağaçların hepsini. Bu ne evmiş arkadaş? Niye ben bu kadar büyük yaptım ya? Şaka maka. Feci büyük yaptık evi. Bir X yapsaydım keşke başlamadan önce. Kır kır bitmiyor.
Bir şey daha yapacağım. Pardon yine arkadaşlar. Tam ekran yaptım onu da. Benim mantık da şu, en alttakini kırmıyorum. Onun bir üstündekini kırıyorum. Ağaç kesme mantık olarak. Sonra bir yine bir üsttekini kırıyorum. Sonra onun üstüne çıkıp kırıyorum. Boyumuz yetmezse diye filan. Zaten bu ağaca böyle de <laughs> boyumuz yetmeyecek büyük ihtimalle. Ha, adam nasıl oradan vuruyordu oraya gidiyor. Eliyle nasıl odun kırıyor. Mantık ya. Güneş battı herhalde. Veya ben göremiyorum. Bu arada bir bilgilendirme daha yapmak istiyorum. 50 kişi oldu. Vlog en yakın zamanda olacak arkadaşlar. Takipte kalın. Vlog'u kaçırmayın. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Biz de büyüyeceğiz diye düşünüyorum. Her zaman, hiçbir zaman ümidimi kesmedim. Kanalın büyüyeceğine inanıyorum. Hatta büyüdü bile sayılır. Yine az kişiyiz ama benim gözümde tabi büyük onur. O akşam oldu, hemen bir kapı yapmalıyız. Dıştan yapalım. Ondan sonra chest yapalım bir tane. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da yılbaşı yaklaştığı için chest'in yeni hali. Stick yapalım. Bunlardan bir gerekli eşyalarımızı yapalım. Kazma yapmayacağım. Kürek yani. Şunların üçü bana yetiyor. Artıyor bile. Şimdi ne yapsak onu düşünüyorum. Takıldım.
Of, çok kötü bir yerde ev kurmuşuz, şuna bak. Bomboş. Oo, da deniz sandım ya. Yani deniz sandım, ne mutlu oldum. Deniz de olabilir. Deniz lan bura. Neyse ya, yarın bir olsun da sabah gözüyle her şeyi daha iyi görürüz. De bu aralar ne yapacağız? Onu düşünüyorum. Videoyu çekmeden önce arkadaşlar bir mod yükledim 1.4.6 için. Bayağı değişik şeyler var. Bazuka falan var. Bayağı bayağı şeyler eklenmiş. Onun videosunu çekebilirim. Ama şu an bir mod yok. Survivor serisinde modla oynamayı düşünmüyorum. Bir şu dediğim gibi Mini Makro ve Too Many Items yükleyebilirim. Başka da bir şey yüklemeyi düşünmüyorum Survival serisi boyunca. Elimde kar kalmadı. Güzel. Şimdi kapıdan çıkıp biraz dümdüz gidelim. Ve Creeper'ı görelim. Creeper'ı patlatalım. Veya patlatmadan öldürelim. Patla hadi. Bak lan lan. Lan kılıcı. Oh. <laughs> Ender. Ender. Sağ tarafa bakın. Neyse bakmayacağım. Creeper. Creeper. Bakın ben. <laughs> Ah. Tamam. Bunları alalım. Başka bunlarla şey yapacağım. Fırın yapacağım. Sesleri ürpertti beni. Ve kömür de buldum. Ben de <laughs> yeni aklıma geldi. Neyle kızartacağım lan bunları? Şanslıyım.
Şimdi sabah olana kadar şey falan yaparız. Cobblestone'larla. Taştan kılıç, pickaxe, axe falan. Ne biçim madenmiş lan bu. Creeper'ın değdiği yer uğurlu çıkıyor. Creeper'ın marifetli patlamaları. Abi şuna bak, ne bitmez bir kömürmüş. Pickaxe'imin süresi bitti. Kömür daha bitmedi. Vay be. Oha, bu kadarına da yok artık. Iron bulduk lan ilk günden. Neyse. Onu taş pickaxe alınca kırabiliyoruz ancak. Bir saniye videoyu durdurup beyler. Telefon çaldı, ona baktım. Yakında biz de yeni bir sitemize özgü forum açacağız. Kanala özgü. De abi bu ne ya? 32 tane kömürümüz oldu. Bir daha 2 sene kömür <laughs> toplamayız artık. Iron bir tane daha. Abi maşallah ya, bir bitmediniz. Bitmenizi istiyorum artık şaka maka. Ha, 39 kömür. Ya. Oh, sonunda. Abi ben de cobblestone toplasaydım ya. Harbi yarısından çoğuna gitti. Oley oley. O kızara dursun. Evimiz aydınlana dursun. Ben bir şey daha yapamıyorum. Bir pickaxe gerek. En önemlilerinden. Bir de kılıç yapsak. Şimdilik. Aklına gerek yok sabaha kadar.
Dağ başını duman almış. Arkadaşlar Hasan ben Mert'in çektiğimiz o 4 bölümlük seriyi sildik. Kaybettiğimiz için. Ne bileyim. Silmek de iyi mi yaptık, kötü mü yaptık tam bilmiyorum. Zaten videolarda daha amatördü. İlk videolarımızda pek beğenmemiştim ben. Doğrusunu söylemek gerekirse. O yüzden sildik. Bayağı bir şey topladık. Şimdi şuradaki ironlarımızı alalım. Maden mi lan o? Ha, bizim açtığımız değil. Benim maden çalışmalarından sonra bir tane daha kömür. O kömür içinden bir tane daha çıkar, bir tane daha çıkar, bir tane daha çıkar. Çıkmadı iki. Vay be, Creeper'ın elini patlaması ne değerliymiş. Hani derler ya gökkuşağının oluştuğu yerin altında hazine var diye. Aslında o Creeper'ın oluştuğu yerde hazine var. Aa, sabah oluyor. Creeper sesi duydum. Veya bana öyle geliyor. Eve bak be, bomboş. Acıktım. Yemek ver. Oh, canınız çeksin. Lan. <laughs> 28 cobblestone. 4 şey, onları da düzeltelim hemen. Bunları atalım. Hop hop hop. Dur, şunlar kalsın. Şunu alalım, şunu alalım. Ve ilk videoyu bitirelim. Biraz uzun oldu büyük ihtimalle. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.